Merhaba sevgili dostlarım. Yarın akşam yirmi bir çift sıfır için bahçemizde kendimize ait uçurduğumuz, hazırladığımız, şu an hali hazırda havada olan kuşlarımız. Yanlarında da bu senenin son yavruları tam uçum zamanına gelmiş. Daha önce dostlarımızla paylaştığımız memnun kaldıkları kuşların devamı olan yavrular. Bakın iki tane beyaz yavrumuz. Bunun bir tanesine ben havayı gösterdim. Taklayı ufak ufak çevirdi. Şu. Takkalı dişimiz iki saat civarı uçum yapar. on beş on altı tane çok güzel sesli soluklu seferleri var. altı takla yedi takla kullanır. Kehribarlardan süper bir yavru. Sıkını atlattırdım. Bir saate kadar vuruyor şu anda. Şöyle bir bakın. Kızıl göz bir yavru. Tek de alan arkadaşım sadece alıştırıp uçuracak arkadaşlar. Bu kuşun hiçbir zorluğu yok şu an. Çok güzel. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ne tutturursa. Kuyruğu da yarımlamak üzere. Takkalı dişimizi söyledik zaten. Bakın. Çok iddia ettiğim perçemli ve düz iki kardeş. Arap erkekle C yüz seksen gök kırkanat dişimin yavruları. Süper olacak diyorum arkadaşlar. Süper. Siverek A Ş'nin Silivri'de uçurduğu kupaya atacakları gökkırkanat dişinin küçük kardeşi gökkırkanat. Küçük kardeşi gökkırkanat. Bu kuşlar bilindik kuşlar arkadaşlar. Videoları sayfamızda mevcut. Siverek A Ş Fahri Yeşil Yaprak kardeşimizin Silivri'de kupaya attığı kuşun birebir kardeşleri. Boz takkalı erkek kızılgöz. üç saat kanat sallar arkadaşlar. üç. üç saat kanat sallar. on yedi on sekiz tane de harika seferleri var arkadaşlar. Gök takkalı dişiyle ikisini bir eş koyacağım arkadaşlar. Sonra uçurduğum beyaz erkek. Bir ay, bir buçuk ay önce kaybettiğim beyaz erkeğin birebir kardeşi arkadaşlar. Hazır bir kuş. Alan arkadaşım sadece kuşa bir hafta on gün idman verecek. Çünkü ben kaldırmıyordum arkadaşlar. on beş yirmi gündür yatta bu kuş. Onun yanına da hazırladığım bir tane beyaz dişi. Bakın arkadaşlar. Alın siz uçurun devam ettirin. Bu da saatini dolduruyor. beş, sekiz, on, on iki. altı takım.
üç, dört, iki de beyaz yavru altı, bir de güdük yavru yedi, bir de şu gök yavru sekiz. sekiz tanemiz yavru arkadaşlar. dört tanesi de hazır kuş. Onlar da bu senenin yavruları, yaş demediler yani de. Bunların hepsi sezon içerisinde size kuşa ihtiyaç duyurmayacak kuşlar arkadaşlar. Bakın şu yavru uçuran çok büyük keyif eder arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu beyaz yavruların bir erkek biri dişi çıkar yüzde bir milyon. Şu kehribar yavrulara zaten garantili vereceğim arkadaşlar. E, kırganatlar zaten bilindik kuşlar. Kupaya kuş atmak isteyen arkadaşım hiç kaçırtmasın derim arkadaşlar. Çünkü bir büyükleri Silivri'de çok büyük hedefleri vardı kuşun. Kuşu atmacıya yem ettiler arkadaşlar. Şu an yaralı vaziyette kuş geri çekildi. Bu iki kırganat onun birebir kardeşleri. Bu dişi olur, bu erkek olur. Gök takkalıyla boz takkalı zaten günlük aktif havada uçan kuş. Beyazların ikisi de dişili erkekli hazır kuş. İki beyazın da birini ben havayı verdim, gösterdim. Bir tanesini siz kaldırın. Yarın akşam yirmi bir sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Aklı başında olan bu kuşları alır. Sezon içerisinde eşine, dostuna, düşmanına oturur kuş izledir arkadaşlar. Benim sizlere sunacağım, söyleyebileceğim bunlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.